Bir dakika, bitti mi burası?
Yok hocam, boyamız bitmedi.
Ha, bir kat daha boya verilecek.
Gel işte bak, görüyor musun yani?
Bakın, evet, bir kat daha.
Hemen Hemen şey yapıyorsun. Çekti birinci yağlı boya, şimdi ikinciyi vuruyor.
Tabii. Ama bu panoları niye kirletiyorsunuz?
Bu ondan
<laughs> Alçı. Evet. İkinci katı.
Tabii.
Yağlı boyalarımız hep iki kat. Tekrar mı oradan ince ince işlem yapılacak?
Biraz şey ya, kestirme yapılacak.
Kestirme yapılacak.
Samet yapar onu işi.
Evet, sınıfımızın ikinci katı için çalışma başladı. Necati Bey, bu camları da açalım mı?
Açtım, açtım ya.